dokuz on gibi bir misafirimiz oluyor.
Selamünaleyküm değerli takipçilerim.
Tezgahtar geliyor. Ondan sonra ben uyumaya geçiyorum.
Kendi tasarımım olan üç kilovatlık taşınabilir e, tas, e, ürünümün aküsünü besleyen e, güneş panellerim duvardaydı.
Akşam sekizde gidiyorsun, ertesi gün ona kadar çalışıyorsun. Evet, sekiz, dokuz, on değişiyor ama. Yalan söylüyor, yalan. Nasıl öyle uykusuz uykusuz? Yok vallahi yalan söylemiyorum.
Onları çatıya çıkarttım.
Uyumadan yani.
E, çatıya çıkarınca da kablosu yeterli gelmediği için kablo siparişi vermiştim. Vermiş olduğum siparişim yeni elime ulaştı arkadaşlar. Açılışını sizlerle birlikte yapmaktayım. Bismillahirrahmanirrahim deyip kargomuzun poşetinin ağzını çakı bıçağımla kesiyorum arkadaşlar. İçerisinden çıkacak olan dört milimlik kalınlığında on iki metre uzunluğunda arkadaşlar güneş panel kablosudur arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet. on iki metre kırmızı, on iki metrede e, siyah olarak, yani eksi ve artı olarak kablomda gelmiş bulunmakta. İçerisinden de arkadaşlar ağzımızı tatlandırmak için böyle bir şeker koymuşlar. Kendilerine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siparişiniz mümkün olduğunca en kısa sürede hazırlanıp kargolanmıştır. Ee, ürünümüzden ve hizmetlerimizden memnun kaldıysanız mağazamıza destek olmak adına yorum ve beğenilerinizi beğenileriniz bizleri mutlu edecektir diye de böyle bir kağıt koymuşlar içerisine. Bol güneşli günler dileriz demişler. Kendilerine her türlü teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.